Aşağıdakilerden hangisi basit yapılı bir cümledir? B'de insan yaşadığı zor günlerin geçeceğini bilerek hayatını sürdürmeli cümlesinde bir temel yargımız, bir yüklemimiz var sürdürmeli şeklinde. Bunun dışında yaşadığı derken fiilimsi, geçeceğin derken fiilimsi mevcut. Yani yan cümleciklerimiz var ve bunu fiilimsiyle yapmış. Bu nedenle girişik birleşik cümledir, eleriz. C'de hayatı boyunca başını sokabileceği bir ev istedi cümlesinde istedi yüklemimiz, yine bir temel yargımız var. Bir de sokabileceği şeklinde burada fiilimsimiz mevcut. Yine girişik birleşik cümledir. D'de yağmurun yağışına aldırış etmeden yavaş yavaş yürüyordu cümlesinde yine yürüyordu yüklem, bir temel yargı. Etmeden şeklinde gelen bir fiilimsi de mevcut olduğundan yine girişik birleşik cümledir. E'de birinin gerçek duygularını görmek isterseniz onun hoşlanmayacağı bir şey yapın cümlesinde burada bir temel yargımız var, bir yüklemimiz yapın şeklinde. Bir de S S A eki almış bir fiilimiz mevcut. Bu nedenle de burada şartlı birleşik cümlemiz mevcuttur. A'daysa küçük kardeşim odasında yarınki sınavı için ders çalışıyor cümlesinde çalışıyor yüklem, bir temel yargımız var. Ancak bunun dışında herhangi bir yargı bildiren sözcüğümüz söz konusu değil. Buradaki ki ekine bakarsak bağlaç olarak gelmemiş. O nedenle ki'li birleşik cümle de diyemeyiz. Doğru cevabımız basit olması sebebiyle A seçeneği olacaktır. Numaralanmış dizelerin yapısıyla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Birincide sıralı cümle vardır demiş. Karışır ve sızar yüklemlerimiz, temel yargılarımız arada virgül bulunduğundan sıralı cümledir, doğrudur. İkincide birleşik cümle demiş. Burada zıpkınlanır bizim temel yargımız, yüklemimiz. Bir yargı bildiren sözcüğümüz daha var. O da köpüren. Fiilimsi olduğundan an en sıfat fiil ekiyle yapılmış girişik birleşik cümledir, doğrudur. Dörtte yine birleşik cümle demiş. Dörtte akar yüklemimiz, temel yargımız. Bir tane daha yargı bildiren sözcüğümüz var, bilmediğin şeklinde gelmiş. Dık dik sıfat fiil ekiyle geldiğinden fiilimsidir ve yine fiilimsi bulunduğundan girişik birleşik cümledir. Beşte basit cümle demiş. Burada sadece bakar şeklinde gelen bir temel yargımız var. Başka yargı bildiren bir ifadeye, sözcüğe yer verilmemiş. Bu nedenle doğrudur. C'de sıralı cümle demiş. Burada sadece çöker şeklinde gelen bir yüklemimiz, temel yargımız var. Sıralı cümle olması için iki tane burada yüklem olması gerekirdi en az. O nedenle sıralı cümle diyemeyiz. Hatta yargı bildiren başka ifade bulunmadığından buradaki basit bir cümledir. Bu nedenle doğru cevabımız C seçeneğidir.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde belirtili nesne ortaklığı söz konusudur? A ve B'yi değerlendiremeyiz çünkü öge ortaklığı olması için en az iki yükleminin bulunması gerekir bir cümlenin. Sıralı ya da bağlı cümle olmalı. Bu nedenle A ve B'yi eleriz. C'de azim çalışmada gizlidir. Çalışmadan azimden söz edemezsin cümlesinde gizlidir ve söz edemezsin yüklemler. Gizli olan ne diye sorsak azim cevabını alırız. Özne. Neyde gizlidir çalışmada dolaylı tümleç. Belirtili nesnemiz yok. Neyden söz edilemez azimden dolaylı tümleç. Nasıl söz edilemez? Çalışmadan, bu da zarf tümlecimiz. Belirtili nesne bulunmadığından C'yi de eleriz. E'de okuduğum kitaplara gözüm gibi bakıyorum, onları kimseye ödünç olarak bile veremiyorum derken bakıyorum ve veremiyorum yüklemlerimiz. Bakan kim diye sorsak ben cevabını veririz gizli özne. Neye bakıyorum? Okuduğum kitaplara dolaylı tümleç. Nasıl bakıyorum? Gözüm gibi zarf tümleci. Neyi veremiyorum? Onları belirtili nesne. Kime veremiyorum? Kimseye dolaylı tümleç. Nasıl veremiyorum? Ödünç olarak bile kısmıysa zarf tümleci. Yine nesne ortaklığı söz konusu değil. Burada sadece gizli özne ortak. Veremeyen kim diye sorsak burada da ben cevabını veririz. Ancak bize belirtili nesne ortaklığından söz etmişti. D'de ise bu serveti uzun zamanda yaptı, kısa zamanda tüketti cümlesinde yaptı, tüketti yüklemlerimiz. Yapan kim? O. Tüketen kim? Yine o gizli özne ortaklığı söz konusu. Neyi yaptı? Bu serveti belirtili nesnemiz. Neyi tüketti? Bu serveti yine belirtili nesne. Belirtili nesne ortaklığı söz konusudur. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Türkçe dersinde Tahsin öğretmen cümle türleri konusuyla ilgili olarak öğrencilerinden birleşik, devrik, olumlu isim cümlesine yer vermelerini ister. Öğrencilerinden şu şekilde cevaplar alır. Bu öğrencilerin hangisi Tahsin öğretmenin istediği özelliklerde bir cümle kurmuştur? Zeynep'in cevabına bakalım. Öğrendiğiniz bilgileri günlük hayatta kullanmadığınız ölçüde yükünüz ağırdır cümlesinde bir tane yüklemimiz var, ağırdır. Ve içerisinde fiilimsiler var bu cümlenin, öğrendiğiniz, kullanmadığınız şeklinde karşımıza gelen, bu nedenle birleşik bir cümledir. Olumlu da bir cümledir. Aynı zamanda yüklem ağır olduğundan isim cümlesidir de, ancak devrik değildir. Çünkü yüklem sonda kurallı cümle olduğundan eleriz.
Demir'in cevabında iyilik karşılıksız yapılırsa karşınızdakini daha çok mutlu edersiniz cümlesinde mutlu edersiniz burada yüklemimiz, ancak mutlu etmek fiil. Burada bir isim cümlesi yapmadı. Yapılırsa şeklinde geldiğinden evet burada şartlı birleşik cümle vardır. Ancak yüklem sonda olduğundan devrik değil kurallıdır. Aynı zamanda dediğimiz gibi burada bir fiil söz konusu olduğundan yüklem de isim değil fiil cümlesidir, eleriz. Elif'in cevabında gün gelir asla vazgeçemem dediklerinizden en başta vazgeçersiniz cümlesinde ise aslında sıralı cümle yapmış. Gelir ve vazgeçersiniz burada bizim yüklemlerimiz, arada virgül bulunduğundan sıralı bir cümledir. Ayrıca her iki yüklem de burada fiildir. Bu nedenle yine eleriz. Umut'un cevabında yaşamınıza anlam katan anılar biriktirdikçe daha güzel olacaktır geleceğiniz cümlesinde olacaktır yüklem ancak isim cümlesi yapmamış. Olmak fiil olduğundan bir fiil cümlesi yapmış. Aynı zamanda birleşiktir. Evet, biriktirdikçe derken yine fiilimsimiz mevcut çünkü. Ve devrik bir cümledir, yüklem sonda değil ancak fiil cümlesi olduğundan yine eleriz. Defne'nin cevabındaysa büyük hayalleri olan insanların gerçekleştirecek projeleri daima vardır bu hayatta cümlesinde vardır yüklem ve isim. Bu nedenle bir isim cümlesi. Gerçekleştirecek şeklinde gelen fiilimsimiz var. O nedenle birleşik bir cümle. Aynı zamanda yüklem sonda olmadığından devrik ve olumlu bir cümle olduğundan doğru cevabımız B seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birden fazla yüklem bulunmamaktadır? A seçeneğinde elindedir yapacakların, öyleyse başla yapmaya cümlesinde elindedir ve başla olmak üzere iki adet yüklemimiz mevcut. B'de içimdekileri haykırmak istedim ama sadece susabildim derken istedim ve susabildim yüklemlerimiz yine birden fazladır. C'de seni gördüm, gönlüm huzur buldu cümlesinde huzur bulmak ve gördüm yine yüklemlerimiz birden fazladır. D'de aradım yıllarca onu, yanımdaymış göremedim cümlesinde ise aradım ve göremedim yüklemlerimiz bu nedenle yine iki tane olduğundan eleriz. E'de seninle yaşamak bir ömürden uzun sürer cümlesinde ise sadece burada sürer yüklemimiz. Yaşamak sözcüğü fiilimsidir. Çekimli bir fiil olmadığından ve ek eylemde almadığından yüklem diyemeyiz. Bu nedenle doğru cevabımız E seçeneğidir.
Aşağıdakilerden hangisi bitmemiş cümleye örnektir? Cümlenin bitmemiş olması için yükleminin bulunmaması gerekir. B'de bir kuş çırpınışıdır yüklemimiz. C'de var yüklem, D'de tutunur yüklem, E'de ise dönüşür yüklem. Yüklemleri bulunduğundan bunlar bitmiş birer cümledir. Ancak A'da gönlümde mevsim değişikliği, kuşlarda telaşı göçün derken yüklemimiz bulunmadığından bitmemiş cümledir. Doğru cevabımız bu nedenle A seçeneğidir. Bu iki cümleyle ilgili olarak numaralanmış cümle özelliklerinden hangileri ortaktır? Cümlelerimize baktığımızda zorlanıyorum yüklemimiz ilk cümlede, ikincisinde ise aslında onun ne kadar büyük, yürekli ve cesur olduğunun göstergesiydi kısmı tamamıyla yüklem. Yüklemin türü yönüyle baktığımızda zorlanmak fiil ancak diğeri bir isim grubundan oluşmuş. O nedenle yüklemin türü yönüyle ortaktır diyemeyiz. Ögelerin dizilişine göre baktığımızda yüklem her ikisinde de sonda bulunduğundan kurallı cümlelerdir, ortaktır. Her ikisi de olumlu cümledir. Burada yok, değil gibi ifadeler isim cümlesi için ya da sız, siz eki ya da bir fiil cümlesi için mema olumsuzluk eki mevcut olmadığından her ikisi de olumlu cümledir. Anlamları bakımından da yine ortaktır. Yapılarına göre bakarsak birer tane temel yargımız var. Yani bir tane yüklemimiz var. Bunun dışında ilk cümlede sunulduğu şeklinde fiilimsimiz mevcut. Yine olmalarını anlamak derken fiilimsiler mevcut. İkincisinde ise çalıştığı ve sığdırmaya şeklinde yine fiilimsilerimiz mevcut. Bu nedenle girişik birleşik cümlelerdir. Bir de yine yapılarına göre baktığımızda ortaktır. Doğru cevabımız bir, iki ve üç ile D seçeneğidir. Bu parçayla ilgili olarak numaralanmış yargılardan hangisi söylenemez? Birincide basit cümleye yer verilmiştir demiş. Asık suratlı kalabalıklar var etrafımızda cümlesinde var yüklem ve yüklem dışında, yani temel yargımız dışında başka bir yargı bildiren sözcüğümüz bulunmadığından basit cümledir, doğrudur. Aynı zamanda var burada isim olarak kullanılmış, sahiplik anlamında. Bu nedenle de isim cümlesidir. Ve yüklem sonda bulunmadığından aynı cümlede devrik bir cümledir. Merhaba demeyi, hal hatır sormayı birbirimizden bekler olduk derken de bekler olduk yüklemimiz. Demeyi, sormayı derken fiilimsiler mevcut olduğundan girişik birleşik cümledir. Olumsuz cümleye ise yer verilmemiş. Yüklemlerine baktığımızda cümlelerin fiil cümlesi ise mema olumsuzluk eki mevcut değil ya da isim cümlelerinde yok, değil gibi ifadelere, sız, siz ekine rastlamıyoruz. Bu nedenle olumsuz cümle kullanılmadığından doğru cevabımız C seçeneğidir.
Türkçe'de yüklem türü bakımından isim ya da fiil olmak üzere iki grupta incelenmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi fiil cümlesidir? A seçeneğinde son zamanlarda yaşadığım en büyük hayal kırıklığıydı kısmı yüklem ve fiil olmadığından eleriz. B'de yine oldukça üzücü bir durumdu kısmı yüklem. Yine burada bir fiilden bahsetmiyoruz, isim grubundan bahsediyoruz. Yine B'yi de eleriz. C'de harika bir koydu derken burada bir sıfat tamlamamız mevcut. Yine fiil olmadığından isim cümlesidir yüklemimiz. D'deyken de iyi bir yazardı demiş burada. Burada meslek olarak vermiş. Yine bir sıfat tamlaması söz konusu yüklemde. Bu nedenle isim cümlesi olarak alırız. Ancak E'de cevaplamak diyebildiğimize göre yüklemimiz bir fiilden oluşmuş. Bu nedenle E seçeneğindeki cümle fiil cümlesidir demeliyiz. Aşağıdaki dizelerden hangisi yapısına göre ötekilerden farklıdır? A seçeneğinde masmavi bir gök olurum gözlerinde kirlenmiş yeryüzüne inat cümlesinde sadece olurum yüklem. Bunun dışında bir de fiilimsimiz mevcut olduğundan girişik birleşik cümledir. B seçeneğinde susayan gönlüme bir yudum nefessin sen ey sevgili cümlesinde bir yudum nefessin yüklemimiz ve yine bir fiilimsimiz mevcut. Bir yüklem bir fiilimsiyle yine girişik birleşik cümle yaparız. C'de yapraklar hatırlatır bize ölümü, sararıp yere düşünce cümlesinde hatırlatır yüklem. Yine burada sararıp ve düşünce fiilimsiler olduğundan girişik birleşik cümledir. D'de ömrüm upuzun bir hikaye en okunmadık yerleriyle cümlesinde upuzun bir hikaye bu defa yüklemimiz. Çünkü ömrüm en okunmadık yerleriyle upuzun bir hikayedir şeklinde tamamlarız. Sadece ek eylemimiz düşmüş. Bir yüklem ve okunmadık şekliyle gelen fiilimsiden dolayı yine girişik birleşik cümledir. E'de ise sen apansız gelirsin aklıma bunca telaşımdan sonra cümlesinde sadece bir adet yüklemimiz var. Bunun dışındaysa yargı bildiren bir sözcük bulunmadığından basit cümledir. Doğru cevabımız bu nedenle E seçeneğidir.